Şu an saat dört buçuk. Eda delirdin mi? Saat dört buçukta ne makyajı bu? Git yat dediğinizi duyar gibiyim. Ama Belgrad'a gidiyoruz ve siz de bizimle geliyorsunuz. Hemen taksi çağırmamız lazım. Şöyle bir kontür yapayım en azından. Alışacağım arkadaşlar yani. Sürekli buraya bakıyorum ama buraya bakmam gerekiyor. Gözlerim kıpkırmızı ya. Şuraya baksanıza. Uyumadım çünkü uyku tutmadı. Çok ani gelişen bir karardı bizim için. Uçağımız yedi kırk beşte. beş dakika içinde evden çıkmamız gerekiyor. Arkadaşlar ben bunu dağıtıp geleyim, durun. Aa! Belim ağrıyor. Olacak iş değil, görüyor musun? Girişimiz burada. Şöyle girdiğimiz zaman hemen yan tarafta banyomuz. Burası tuvalet. Burada bir cam var. Camın hemen iç kısmında da duş var. Duş da bayağı şık. Burada böyle bir eşyaları bırakmak için bir yerimiz var. Çalışma masamız var. Dinlenme köşemiz var. Yatağımız burada. Daha ne olsun? Odanın görünümü bu şekilde. Biz odaya girdiğimiz gibi uyumuşuz çünkü saat dört buçukta kalktığımız için odaya girer girmez uyuyakaldık. Şimdi biraz gezelim diyoruz. Buranın işlek bir çarşısı varmış. Oraya gideceğiz. Burada toplu taşımalar tamamen ücretsizmiş. Çok şaşırdım duyunca. Buraya bakmam gerekiyor, yine şaşırdım. Oraya gidiyoruz. Oraya gidince kamerayı tekrar açarım.
Arkadaşlar şu an Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Bu beyefendinin adı Prens Mihailo'ymuş. Kendisi Osmanlı'ya karşı Sırbistan'ı bağımsız bir şekilde savunmuş. Altta yazan şehir isimleri de bağımsızlığını kazandırdığı şehirlerin adı altında yazıyor. Eliyle de İstanbul'u işaret ettiği söyleniyor. <laughs> Yani çok bilmiyorum. Bu tarih kanalı da değil arkadaşlar. Tarih kanalı değil. Ben sadece bildiğim kadarını anlatıyorum. Yanlış da bilebilirim bu arada. Sizi yanlış yönlendirmeyeyim. Siz yine de araştırın. İlk yurt dışı deneyimim. <laughs> Heyecanlıyım. Sıfır İngilizce ile bir şeyleri halletmeye çalışıyoruz. Ama şunu öğrendim ki zor durumlarda bile bir anda İngilizce konuşmaya başladım. <laughs> Bir tane çocuk var ya, ben kalktım bir anda İngilizce konuşmaya başladım. Öyle oluyor ama hala buraya bakıyorum. Buraya bakmam lazım. Çok pardon. Burada yaklaşık bir dört gün falan kalacağız gibi duruyor. Ama duruma göre de değişebilir. Ben şimdi size etrafı göstermeye devam edeyim. Kozmetik ürünleri satan bir yere girdik. Hemen hemen fiyatlar Türkiye ile aynı. Ee, birkaç ürün aldım. Onları da otele gidince size göstereceğim. Her yer o kadar güzel ki ve o kadar tarihi binalar var ki tarihi yapıya hayran kalmamak elde değil. Türkiye ile e, burası arasında saat farkı var. Her ülkede olduğu gibi. Bir de buraya bakmam gerekiyor. Her seferinde unutuyorum. Yaklaşık bir saat kadar oynuyor. İnsanların konuşması değişiyor, yerler, mekanlar değişiyor. Buradan Japonya'yı düşünsenize yedi saat fark var ve gerçekten de yüzyıllarca daha ilerideymiş gibi geliyor bana. Ya saçma da gelebilir tabii bu size. Ama böyle düşünmek benim daha çok hoşuma gidiyor. <laughs> Şimdi bir restorana oturduk. Her zamanki gibi hani farklı tatlar deneyelim falan yok. Bildiğimizden şaşmadık. Pizza ve makarna istedik. Bu arada arkadaşlar biz buraya gelene kadar ne badireler atlattık anlatamam. Buraya gelmemiz çok ani bir şekilde oldu. Gece haber aldık ve iş için buraya geldik. Sabah kalktığımda bir anda, zaten oraları da o yüzden çekemedim. Bir anda belim tutuldu. Uçağı ucu ucuna yakaladık. Benim soy ismimde farklı bir kişi varmış. Onunla beni karıştırdıkları için bana şey dediler. Sizi uçağa alamıyoruz çünkü yer kalmadı. Benim başımdan aşağı kaynar sular indi. Yani belimin ağrısına mı ağlayayım? Adamın bana dediğine mi ağlayayım? Şu anda hala sırtımda sızı var. Yakı bandı almayı düşünüyoruz. Yemeklerimiz geldi, hemen göstereyim. Arkadaşlar otelimize geldik. Aşağı indik çay içmeye. Ama burada hava Türkiye'deki gibi değil. Çok soğuk. Yani ben üşüyorum. Kuru bir hava var. Gelmek isteyenler ona göre kendini ayarlarsa çok daha güzel olur. Ben keşke üzerime bir hırka, bir şey alsaydım. Ama almadım. Getirdiğim bütün eşyalar genelde yazlık, askılı şeyler. Bugün aslında alışverişe çıktık ama hırka dışında her şeyi aldık. Şimdi videoya bir bakacağım. Kesilmesi gereken yerleri keseceğim. Çünkü ilk defa bir seyahat vlogu çekiyorum. Biraz kopuk kopuk olabilir ama bu benim acemiliğimden dolayı kusura bakmayın. Neyse, makyajımızı silelim. Hemen uyuyalım. Makyaj temizleme suyumu yanıma almamışım. Mecburen burada aldım. Hemen şöyle. Evet. Sırtım hala çok fena ağrıyor. Yakı bandı yapıştırdık ama şu an hiçbir etkisi yok. Acaba bu ürünün yapısı ülkeden ülkeye değişiyor mu?
Of. Ay bu nasıl havlu ya? Çok ince, suratıma yapışıyor. Çöp yok. Oh. Yeni aldığım şeyleri deneyelim. Şu Clinique'in nemlendiricisini deneyeceğim. Kuru ciltler için olanını açabilirsem. Şunu. Hemen toniğimizi yüzümüze sıkalım. Bunu tester olarak verdi hanımefendi. Çok beğeneceğime eminim. <laughs> Çünkü bedava. Bakalım iyi miymiş? Ney miymiş? Hemen deniyorum. Ay çok güzel. Su bazlı. Bayıldım. Bugüne kadar hiçbir göz kreminin işe yaradığına şahit olmadım. Umarım işe yarar. Bu ne için hiç araştırmadım bile. Ama sürüyorum. Çünkü neden olmasın. Aa, çok yağlı bir yapısı var bu kremin. Gençleştim resmen, bu kadar fark. Şunları da çıkaralım. Evet, bu kadardı. Yarın sabah görüşürüz. Bir tadına bakayım şunun, ilk defa deniyorum. Nasıl içiyorlar anlamıyorum gerçekten. Şerafettin gitti. Ben de biraz bu videonun editini yaptım. Odaya housekeeping geldi. Havluları değiştirmemi ister misiniz dediler. Ben de tamam dedim. Kadın havluları değiştirmek için içeri girdi ve yerlerin ıslak olduğunu gördü. Sonra geri çıktı. Ben paspas falan getireceğini düşünüyordum. Bizdeki kirli havluları alıp yeri silmeye başladı. <laughs> Yani şok oldum. Her ne kadar e, kirli havlu olursa olsun sonuçta o insan vücuduna, insan tenine değiyor. Onunla yer silmesi ne kadar hijyenik diye bir kaldım. Onun dışında tuvalette taharet musluğu yok arkadaşlar. <laughs> Yok. Gerçekten yok. Resepsiyona indik, sorduk. Kullanmadıklarını söylediler. Yani Kullanmayın. Ama bu peçeteyle hallolacak bir iş değil. Haksız mıyım yani? Benim gibi mi düşünüyorsunuz? Bilmiyorum ama ben bu konuda çok hassasım. Yani hoş değil. Bugün ikinci günümüz. altıdan sonra gezmeye başlayacağız. Yani bu vlogda artık çekimler genelde akşam saatlerinde olacak. En zoru ne biliyor musunuz? Eyeliner çekmek. İnşallah şu an güzel oluyordur. Şu an ne yaptığımı bilmiyorum. MAC'in jel eyelinerını aldım. Bakın. Çok kolay, çok kolay, çok kolay. Allah! Nasıl çekeceğim kız? Hii, çok zor. Ben bunu çekip geleyim bir dakika. Yeni bir maskara almıştım. Bu da Clinique'in. Yine. Ben seviyorum Clinique'i ya. Silikon uçlu maskaraları ben daha çok seviyorum. Ucu şöyle. Bunu süreyim geleyim arkadaşlar. Şerafettin'i beklerim diye düşündüm ama çok acıktım. O yüzden aşağı iniyorum. Arkadaşlar şimdi otelin restoranına indim. Bir şeyler istedim ama ne istediğimi ben de bilmiyorum. Çünkü menü komple Sırpça. Google Translate'ten baktım. Galiba böyle hamburger tarzı bir şey gelecek. Şerafettin'in bir an önce gelmesi lazım. Arkadaşlar tabağım geldi. Gerçekten güzel gözüküyor. Yani tam tutturamamışım ama yine sandviç ve patates kızartması menü şeklinde geldi. Çok değişik. Cips gibi de değil, patates kızartması gibi de değil. Ama tadı çok güzel. Patateslerin tadı değişik sanki. Eskiden Pringles vardı, tadı ona benziyor. Et sıcak değil. Sandviçin içinde soğuk. İçinde turşu var. Salam var. Kaşar peynir var. Tam bir sandviç yemeğimi yiyeyim. Sonra tekrar görüşelim. Tekrar dışarı çıkıyoruz. Bugünkü rotamız neresi?
Kalem
Kale Meydan'a gidiyoruz. Çok güzel bir saatte geldik gerçekten.
Hüseyin işte gün batımı.
Tam gün batımında. Ama burada ırkçılık çok fazla arkadaşlar. Gerçekten. Özellikle Türklere karşı bence ırkçılık had safhada.
Arkadaşlar rastgele bir yere girdik ama çok şık bir mekan ve çok güzel bir yer. Bayıldım yani. Hemen size manzarayı göstereceğim şimdi. Yüzen Ada diye bir tatlı denemek istedim. Yani Türkçesi Yüzen Ada. Arkadaşlar bu arada biz menüyü Sırpça okuyamadığımız için Google Translate'ten yardım alıyoruz. Onu da nasıl kullandığınızı şuralarda bir yerlerde paylaşabilirim. İşiniz kolaylaşır eğer yurt dışına çıkmayı düşünüyorsanız. Sırpların milli tatlısı varmış. Vanilyada çırpılmış yumurta sarısı ve ismine de Yüzen Ada diyorlar. Yani milli tatlı aslında denemek lazım ama çok yumurtadan haz etmediğimiz için, özellikle yumurtayı tatlı olarak düşünemediğimiz için hemen iptal ettik. Şimdi klasiklerden gidiyoruz. Aşkım çok güzel, ikisi de çok güzel. Hmm.
Harbi başarılı ha.
Harika. Gerçekten harika. Bayıldım. Tatlıları da çok güzeldi. Buraya tekrar gelmek istiyorum. Daha böyle şık giyinerek gelmek istiyorum. Bakalım. Eğer işimiz uzarsa tekrar geliriz.
Arkadaşlar size biraz oteli gezdirmek istiyorum. Duşta şampuan yerine vücut kremi koymuşlar. Gidip şampuan almak durumunda kaldım. Bir de hırka aldım. Biraz geç döndüm, kusura bakmayın. Videoya baktım, yirmi dakika olmuş. Şöyle yapalım. Part bir şeklinde yayınlayayım. Pazar günü izleyin siz. Çünkü cumaya kadar buradayız ve sizin videosuz kalmanızı da istemiyorum. Part ikiyi de birazdan çekmeye başlayacağım. Beni takip etmeyi unutmayın. Destek olmak için beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz bu arada. Söyleyeceklerim bu kadar. Aa, hayır, bu kadar değil. Bir dakika. Eğer Belgrad'a gelmeyi düşünenler varsa buradaki suların tadı çok değişik. İçemezsiniz. Sadece e, bu marka içilebilir. Aklınızda bulunsun. Buradaki etlerden de bahsedeyim. Ben çok aç kaldım çünkü. Etler genelde kuru et tarzında. Çiğ et yiyormuşsunuz gibi bir tat alıyorsunuz ve yiyemiyorsunuz. Bunu da belirtmek istedim. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşelim. Bye.
Ce soir, c'est une grande première, en cherchant, on a découvert une touche à portée de tous, quand on la pousse, ça fait de la mousse.